Şimdi ikinci meselemize geçiyoruz. Bu Ebu Hanzala denen tekfirci, zındık. Biz bunlara niye zındık diyoruz onu da açıklayacağız şimdi. Bunlar son zamanlarda ehl-i sünnete karşı aşırı bir saldırıya geçti. Özellikle kendi YouTube sayfalarında bakıyorum çok çeşit. Zaten adamlarda binlerce sayfa var. Adamlar tam teşkilat. Tam teşkilat. Her yerden saldırıyorlar. Her yerden. Bu Ebu Hanzala denen DAEŞ'çi, üstüne basa basa söylüyorum IŞİD'ci. Tamam mı kardeşim? Cübbeli Ahmet hocamıza hapishaneden bir ses gönderdi. O sesten sonra memleket böyle böyle bir çalkalandı. Ondan sonra biz de bir reddiye yaptık bu Hanzala'ya. Ondan sonra bu Hanzala'nın adamları sen diyor Hanzala'ya nasıl diyor zındık dersin, nasıl tekfir edersin? Biz Hanzala'yı tekfir ediyoruz. Zaten kendi kendini tekfir ediyor. Hanzala kalkıp diyor kardeşim sizin dininiz size, benim dinim bana diyor. Ne demek bu şimdi? Ben sizin dininizden değilim diyor Hanzala bize. Biz neyiz abi? Elhamdülillah Müslümanız. Elhamdülillah. Hadi bakalım. Sen şimdi onlar da biz de Müslümanız. Ya senin Müslümanlığınla alakan yok kardeşim. Sizin Müslümanlıkla alakanız yok. Siz Vahabi kafalısınız. Bu neydi bunun adı ya? Bu Vahabiliğin kurucusu olan ismi lazım değil. Bu adamın bakın açıklamalarına bak. Bunların allame dediği adam. Bu Ebu Hanzala, Ebu Haris ve bu zındık tayfasının hocamız, şeyhimiz, alimimiz, bilmem neyimiz dediği adamın bir kardeşim attı bana, Allah razı olsun. Ebu Bekir Sifil Hoca'nın kendi kitabında kaynaklarıyla beraber verdiği bir yazısı var. Bu Abdülvehhab denen zındık diyor ki aynen açıklaması, benden önce herkes kafirdi. La ilahe illallah manasını, anlamını ilk anlamak bana nasip oldu demiş. Bak açıklamaya bak. Ya işte bunlar böyle. Hani herkesi Maide 44'te tekfir ediyorlar ya bunlar. Herkesi Maide 44'te herkes kafir. Bunlardan başka herkes kafir. Ulan önüne geleni kafir ettiniz. Önüne geleni zındık dediniz. Herkese, askere, polise, öğretmene, kim varsa kafir dediniz. Biz de hadis okuyoruz ya. Müslümana kafir diyen kafirdirden yola çıkarak bize kafir dediğiniz için otomatikman siz kafir olursunuz diyoruz. Bize tekfirci diyorlar. Ya siz zaten kendi kendinizi tekfir ediyorsunuz. Ya her şey ortada. Ya bunların yaptıkları mesele, Allah bunlara var ya, Allah bunları yani yatacak yeri yok. Bunlara hidayet duası etmek istemiyorum yani. Ama yine edelim. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Ama hidayetlerin bilirse Allah bunları kahretsin. Amin. Şunların memlekete verdiği zarar var ya. Aman ya Rabbi. Hele şefaatle alakalı. Bu şefaatle alakalı mesele bize çatıyorlar. İşte yok Hanzala öyle demek istemedi de Hanzala böyle demek istedi de. Ulan Hanzala onu demek istemedi de Hanzala ne dedi? Hadi Hanzala dedi ki peygamberden başka işte aracı koyabilirsin dedi peygamber diyelim. Ondan hariç kim kimden isterse müşrik oluyor dediler değil mi? Hazreti Ömer zamanında kurak oldu. Hazreti Ömer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabrine gitmedi. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabinin rüyasına girdi. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. O dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sahabe dedi ki ben de Ömer'i akıllı bilirdim. Hani neden yağmur duasına çıkmıyor diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e haber yolladı. Hazreti Ömer de ne yaptı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas ona gitti, dedi ki sen dedi bize aracı ol. Bak aracı ol dedi. Hadis kaynaklarında geçer. Sahih. Kaynaklarda geçiyor ya. Sahih. Sen dedi bize aracı ol. Sen alemlerin efendisinin dedi. Amcasısın. Ne yaptı o? Hazreti Abbas ilmin kapısı. İlim ilim. Her taraftan ilim akıyor. Hazreti Abbas. Dedi mi ki tövbe haşa sen ne demek istiyorsun? İşte sen müşrik oldun. Ne dedi? Tamam dedi, beraber gittiler. Hazreti Ömer dua ederken Hazreti Abbas aracı koydu. Hazreti Ömer de müşrik oldu ve zındıklar. Al sana zındıklar yani. He? Bizi tekfir ediyorlar. Bize kafir diyorlar. Ya siz kendi kendinizi gavur ediyorsunuz. Siz evvela şu memleketin 80 milyon vatandaşına kafir diyerek zaten kendinizi açık açık gavur ettiniz be kardeşim ya. Aracı müşrik, bilmem ne işte şefaat yok, o yok, bu yok. Herkese her şeyi inkar. Kendi kafanıza göre bir din uydurmuşsunuz. Yani bunlar aslında konuşacak bir şey yok. Bunlar aslında muhatap alıp cevap bile vermemek lazım ama maalesef bunların peşinden giden bazı kardeşler var. Allah bunlara da selamet versin. Yani ne diyeyim şimdi onlara? Yazık, vallahi yazık. Yani şu memlekete getirdikleri hale bak. İnsanları takkeden, sakaldan, her şeyden soğuttular. Biz bunlarla birbirimize giriyoruz. Millet de işte siz de birbirinize giriyorsunuz. Ya biz birbirimize girmiyoruz. Bunlar ayrı memleket. Bunlar ayrılar yani. Bizle alakası yok bunların. İşte tam dini bilmeyen, İslam'ı bilmeyen kardeşler de siz böyle hocalar birbirinize girerseniz biz ne yapacağız diyor. Arkadaşım bunlar ne hocası ne hacısı ya. Bunların bir şeyle alakası yok. Biz ehl-i sünnet davasının peşinden gidiyoruz. Bunlar önüne gelene kafir diyen adamlar ya. Bunlar memleketi mahvetti ya. Milleti askere yollamadı. Milleti okula yollamadı. Millete oy kullandırmadı bunlar ya. Neymiş? Asker sınırda çatışırsa şehit olsa kafirmiş. Şu memleketin şehit evlatlarına bile kafir diyecek kadar zındık bunlar. Ebu Hanzala aracı koyana müşrik diyor. Hapishanede avukat çağırıyor. Hani ne oldu? Sen de müşrik oldun. Bunlar var ya bunlar. Aslında bir komedi. Hani bunlar bir şeyle hani araya bir kafir mafir sokunca bir önce bir şey yapınca herkese müşrik diyorlar ya. Bunlar YouTube'da birilerine telif atmak için YouTube'a başvuruyorlar. Kafir Amerika'ya başvuruyorlar. Amerika diyorlar. Bunlar bize videomuzda şeyi kullandı. Biz bunlara telif atar mısın? Bunların şeyi kapatır mısın? Ne oldu? Senin Amerika'nın ne işin var? Sen YouTube'un bilmem ne sayfası Amerika'da anlamı ne medet bekliyorsun? He? Çok dört dörtlük Müslümansın ya. He? Kendin halletsene. Ya bunlar bu kadar. Amerika'nın bilmem ne YouTube'un adamlarından bile medet bekleyen adamlar herkese müşrik derler, aracı koyana şirk derler. Kendileri aracı koyuyorlar. Al sana aracı. Basit örnek yani. Bunlar bu kadar. Bunların zeka seviyesi yerlerde. Anladın mı? Kendilerini çok böyle ilim sahibi görürler. Biz de cahil görürler. Cahiliz biz, ilim sahibi izlemiyoruz. En cahiliz de benim, her zaman söylüyorum. Ama kardeşim bizim elhamdülillah itikadımız sağlam. Elhamdülillah. Siz ki evladı anadan, babadan, ana babayı evlattan ayıranlarsınız. Adam senin yüzünden anasının babasının elini öpmüyor. Anam babam kafir oldu diyor. Sen nasıl insansın be? He?
Ben askere gitmiyorum. Asker kafirdir. İşte sizin kalitenizde, seviyenizde bu kadar. Sizin aslında sizin hakkınızda fazla konuşmak istemiyorum ama bu sizin Abdülvehhab dediğiniz o Vahabilerin zirvesi, tamam mı? O sizin bozuk hocanız, bozuk aliminiz de aynı siz aynı kafadasınız. Sizlere söyleyecek çok bir kelam yok aslında. Bunların peşinden giden maalesef hani saf kardeşler var. Biz onlara sesleniyoruz. Allah rızası için biz açık açık, bak açık açık kimseyi yani böyle aleni bir şekilde sen kafirsin, sen zındıksın derken o adamın ağzından çıkan laflara bakarak biz söylüyoruz kardeşim. Senin dini sana, benim dinim bana diyen adama ne diyeceğim? Siz kafirsiniz diyen adama ne diyeceğim? Askere polise kafir diyen adama ne diyeceksin? Ehl-i sünnet hocalara kafirsin diyen adama ne diyeceksin? He? Bu Abdülvehhab mıdır? Her ne haltsa onu Şeyhülislam deyip bilmem ne Kutbül Azam, Gavsül Azam deyip adam yerine sayıp bunun fetvalarıyla milleti kafir eden adama ne diyeceksin? Ya söylenecek çok şey var da yani konuşmaya değmez. Allah göktedir diyen İbn-i Teymiye alim diye bunların işte peşinden gidiyorlar bunlar da onun. Ne diyeyim yani? Konuşacak bir şey yok. Aslında bunların böyle isimlerini bile böyle anıp yani mescidimizi kirletmeye bile değmez ama yapacak bir şey yok. Hani şu anda hasetlerine çatlasınlar. Biz bunları eleştireceğiz. Sonuna kadar da gideceğiz. Ama kardeşim her zaman söylüyoruz. Ehli sünnet vel cemaatten ayrılmayın. İsmail Ağa'dan ayrılmayın. Menzilden ayrılmayın. Ayrılmayın kardeşim. Ehli sünnet cemaat kim varsa gidin peşine. Kadiri cemaatine gidin. İhramzade'ye gidin. Ehli sünnet hocaların peşinden ayrılmayın. Bak arkadaş şu lafa bakar mısın ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam takkeli miydi kardeşim? Takkeliydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sarıklı mıydı? Sarıklıydı. Bunlar ne diyor? Biz takke takmıyoruz, sarık sarmıyoruz, tasavvufçulara benzemeyiz. Yani biz tasavvufçuymuşuz. Biz onlara benzememek için diyor takke sarık sarmıyoruz. Ya bu kafa işte bunlar. Bunlar bu kafa yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam takke takmış, sarık sarmış. Biz tasavvufçulara benzemeyeceğiz, sarık sarmıyoruz. Yani bunlar hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Allah bunları bildiği gibi yapsın. Allah bunların var ya hidayet mümkünse kahhar sıfatıyla muamele etsin. Amin.